Samsun Atatürk Kapalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. Mustafa Bilir Büyük Erkekler Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası'nda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Karalı Hocam ve Dursun Ali Yılmaz Hocam ile birlikte bu maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağız. 67 kilo mücadelesi final maçı, kırmızı köşede Doğanay Öztürk, Trabzon, mavi köşede Refik Tarhan, İstanbul. Maçın orta hakemi Hamit Atasoy. Evet hocam, iki ters kart boksör maçını izliyoruz. Sanki oyunu kontrol etmekte biraz zorlanıyor gibiler karşılıklı.
İkisi de birbirini denemeye çalışıyor. Açıklarını bulmaya çalışıyor. Mavi kuvvetli bir çocuk. İşte vurursam yatırırım düşüncesinde. Yakalamaya çalışıyor tek yumrukla ama 3 roundu çıkarda gücü var, öyle kondisyonlu, güçlü bir sporcu.
Bu arada ilk roundun şeyine bakalım. Şimdi puan cetveli geldi karşımıza.
3-2 kırmızıya vermiş hakemler.
Evet. 3-2 kırmızı boksör önde bu roundda. Evet hocam, maçın genel analizini alabilir miyim ben sizden? Maçın genel analizini alayım hocam ben sizden.
Yani ortada bir maç, bir varlık, ikisi de net bir vuruşları yok. Birbirlerini yoklayarak sadece mavinin savurduğu sollar vardı. Onlar da pek yerini bulmadı. Ortada bir şeydi. Zaten hakemler de 3-2 kırmızıyı tercih etmişler. Yani ringin ortası mavideydi.
Evet. Karşılıklı vuruşlar görüyoruz. Sosyal direkler. Ortada geçen bir round görüyorum hocam.
Gene öyle gidiyor. Kırmızının tekniği daha iyi ancak mavi zoru bozuyor onun. Oynatmıyor onu da.
Evet, sağ direk vurmaya çalıştı ancak devamını getiremedi. Bu arada baskıları pek bir sonuç vermedi. Anında kırmızı boksör oradan çıktı. Sağ direk var. Sağ sol direkler bu arada köşede. Evet. Gong çalmak üzere son 10 saniye. Evet. Böylelikle ikinci roundda sona eriyor.
Evet, bakalım.
Evet hocam, ortada geçen bir ikinci round görüyorum ben.
3-2, 3-2 kırmızı, gene 3-2 kırmızı.
Evet, 3-2, 3-2 yani o zaman 3. round bu maçın neticesini belirler diyoruz.
Eğer net bir galibiyetle mavi 3. roundu alırsa maçı da alır. Ama boks bu. Çok kuvvetli bir çocuk. Mavi köşe. Solları çok kuvvetli. Denk getirirse yatırabilir. Şöyle biliyorum ki benim sporcumdu o. 2017 yılında ben bunu bir 3 ay sırf aparkat üzerinde çalıştırdım. Aldım Türkiye Şampiyonası'na götürdüm. Kime vursa yatırır yani öyle bir Evet, hazırladım götürdüm.
Evet, sağlam bir boksör diyoruz.
Uzun boylu da biriyle oynuyordu. Maç başladı, birinci round. Hiç aparkat vurmuyor, uzaktan yüzüne vurmaya uğraşıyor. Oğlum yüzüne ne işin var, biz ne çalıştık, aparkat vursana dedim.
Evet, evet, sert bir yumruk, evet, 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 şimdi şu anda hakem sayıyor kırmızı köşeden Doğanay Öztürk'e ve
Kuvvet. Birinci round bitti geldi.
maç kaldığı yerden devam ediyor. Evet hocam, o bir hayli heyecanlı bir duruma geldi. O son sert yumruktan sonra bahsettiğiniz gibi çok kuvvetli bir sporcu. Evet. Bir hayli tempo kazandı hocam maç.
Evet.
O yumruktan sonra bir hayli tempo kazandı.
Evet. Oynar.
Evet, aşağıdan çalışıyor fakat bu arada ensesinden yakalama diyor hakem.
Yani o sihirli yumruğa kadar hocam maç ortada gidiyordu.
Evet.
Bir anda maçın seyri değişti.
İşte orada da böyle dedim ki ikinci round oldu. Neyse bir tane vurdu uzun boylu rakibine. Hakem saydı. Round bitti. Köşeye geldi. <clears throat> Oğlum niye vurmadın? Hocam bir tane vurdum ya dedi.
<laughs> O yeter hocam bir tane.
Bir tane vurdum ya dedi.
<laughs>
İyi aferin dedim. Maçı kaybettik. Sonra yollarımız ayrıldı onunla.
Hayırlısı hocam, her şeyin hayırlısı. Ama kuvvetli bir boksör.
Çok kuvvetli. Ama işte
Evet, tempoyu artık bir hayli artırmaya başladı. Evet, Mavili Refik Tarhan'ın baskılarını görüyoruz. Doğanay Öztürk de ona cevap vermeye çalışıyor. Şimdi sağ sol direkler. Köşeden çıkması lazım. Doğanay Öztürk'ün köşeden çıktı nihayet. Sağ sol sağ Doğanay'dan bu arada. Ve maç bitmek üzere. Refik Tarhan'ın baskılarını görüyoruz bu arada. Evet, Gong'la birlikte 3. round sona erdi. Evet hocam, maçın neticesini belirleyecek round nihayet sona erdi. Şimdi birlikte göreceğiz bakalım nedir ne değildir.
67 kilo Türkiye şampiyonu. 3-2 puan ile. Kırmızı köşe.
Evet. Vurduğu son yumruklar maalesef şampiyon olmasını
3-2
garanti altına alamadı.
ve sonuç 3-2.
67 kilonun şampiyonu mavi kırmızı köşeden Doğanay Öztürk oluyor Trabzon bölgesinden.
Evet.
Kardeşimizi tebrik ediyoruz.